Oh, pardon.
Pardon, buyurun.
Buyurun buyurun, siz buyurun.
Teşekkür ederim.
Buyurun. Oh, pardon. Buyurun.
İyi günler.
İyi günler.
Senin...
Poyraz, Poyraz kazaydı diyorum. Allah aşkına kazaydı ya.
Sen çekil. Bunların canı fena halde dayak istiyor. En doğru adrese geldiler. Değil mi lan?
Doğru konuş lan. Kimsiniz siz çakal sürüsü?
Ne diyorsun lan sen?
Caner Allah aşkına uyma şunlara ya.
Uyusun ablası uyusun. Uyusun da ömründe unutamayacağı bir dayak yesin.
Ne diyorsun lan sen?
Ne yapıyorsun?
Lan? Ne diyorsun lan sen?
Poyraz! Ne yapıyorsunuz siz? Biri bana burada ne olduğunu açıklayabilir mi? Kim bunlar?
Kimse kim hocam? Birazdan kim olduğumuzu öğrenecekler ama.
Ne oluyor çocuklar burada? Kim bunlar?
Onlar benim öğrencilerim.
Öyle mi hocam? Pek memnun olamadık.
Hocam bırakın da şunlara hadlerini bildirelim ya.
Sus lan!
Poyraz!
Bana bakın.
Ama hocam.
Konuşma!
Poyraz, ben sana 50 kere demedim mi? Ya sen Bahadır, sana yakışıyor mu? Ya ben size kaç kere söyleyeceğim eli serserileriyle atışmayın diye?
Affedersiniz. Benim öğrencilerime serseri diyemezsiniz.
Derim. Dedim. Hak ediyorlar ki söylüyorum.
O zaman kendi öğrencilerinize hiç kızmayın. Baksanıza hocalarında iş yok.
Pardon. Siz beni tanıyor musunuz ki öğretmenliğim hakkında konuşuyorsunuz?
Konuşmayın canım daha fazla. Hadi alın öğrencilerinizi gidin biraz insanlık öğretin. Gerçi ilk önce sizin öğrenmeniz lazım.
Kim öğretecekmiş bana, sen mi?
Evet ben. Maalesef ben. Ders bir. Bir beyefendiyle konuşurken eller belde durmaz.
Ders bir. Bir hanımefendiyle konuşulurken ses yükseltilmez.
Evet doğru. Doğru da hanımefendi nerede?
Hocam biz kaçıyoruz.
Hadi al serserilerini git. Hadi.
Hadi sen de al eşkıyalarını git.
Bana bak sen bu çocuklara eşkıya diyemezsin. Bunların her biri birer pırlanta, tamam mı?
Bak, Poyraz durup dururken kimseye saldırmaz, tamam mı? Önce kesin seninkiler bir şey yapmıştır.
Evet soracağım. Soracağım ama cevabı biliyorum, merak etme.
Ha, sanki sana doğruyu söyleyecekler.
Benim öğrencilerim yalan söylemez. Ayrıca onlarla benim ilişkim öyle senin bildiğin her öğretmen-öğrenci ilişkisine benzemez. Biz baba oğul ilişkisi yaşarız.
Al çocuklarını da git o zaman.
Yürüyün çocuklar, gidiyoruz. Büyüklük bizde kalsın.
Poyraz, bir daha sakın dalaşmayın bunlara, tamam mı?
Aa. Ne oldu oğlum? Uykun mu kaçtı? Gel oturalım beraber. Sana inanamayacağın haberlerim var. Ama ilk önce bana inanacağına dair söz ver. Hadi.
Söz.
Hı. Çok yakın bir zamanda yeni bir hayatımız olacak. Hem de çok güzel bir hayat. Yeni arkadaşlarımız, yeni dostlarımız, yeni okulumuz. Yani gökten 3 elma düşmüş. Biri senin kafana, biri benim kafama.
Yeni okula gitmek istemiyorum.
Niye?
Eski okuluma gitmek istiyorum. Gonca teyzemi, Halil eniştemi, Zeynep ablamı özledim. Eski arkadaşlarımı da.
Peki bir gün eski mahalleye gideriz. Sürpriz yaparız. Hepsini görürüz. Ne dersin?
Gidip orada kalmak istiyorum. Geri dönmek istemiyorum. Burada bir tane bile arkadaşım yok.
Aa, çok kırılıyorum ama. Ben neciyim burada? Biz arkadaş değil miyiz?
Ölmeni de istemiyorum.
Seni yalnız bırakmayacağım de.
Seni yalnız bırakmayacağım. Elini her uzattığında orada olacağım. Yanına her döndüğünde orada olacağım. Tamam mı?
Söz mü?
Söz. İyi söz.
Baba sözü ver.
Baba sözü. Hayrola arkadaşlar, aranızda bir anlaşmazlık var galiba. Bakın ayağa kalkmışsınız kalkmamışsınız beni çok ilgilendirmez. Ama ayağa kalkacaksınız ya hep beraber kalkın ya da hep beraber oturun. Yalnız burada bir tavır var gibi hissediyorum, doğru mu?
Duru. Duru otursana.
Hakan, bence sen de kalk.
Neyse aranızda karar verin, bana da bildirin. Şimdi oturabilirsiniz. Bizi çok iyi karşıladığınızı söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Ama size de hak veriyorum. Yani böyle sınıflar karıştı. Bazı arkadaşlarınızdan ayrı kaldınız. Haklısınız. Ben de delikanlı bir şey unuttun galiba.
Ne gibi?
Burası bir sınıf. Ben de hocayım.
Memnun oldum. Ben de Poyraz.
Peki Poyraz Efendi. Şimdi her şeye baştan başlayalım.
Neye?
Sen dışarı çık. Kapıyı çal. Ben girin diyeyim. Sen içeri girip mazeretini bildir. Ben de önemli değil. Oturun diyeyim. Sen de yerine geç, otur.
Diyelim yapmadım.
Bence yapsan iyi olur.
Vay. Ama yapmayacağım. Ne ceza vereceksiniz hocam? Bunu mu? Hadi hocam siz de. Sadece kendi öğrencileriniz için mi ayağınızı kaldırırsınız? Biz öğrenciniz değil miyiz? Kırılırız vallahi.
Poyraz, dışarı çık. Kapıyı çal.
Zehra Hoca görmesin Pelin.
Aman görsün, bana ne? Tuvalet dolu güzelim, görmüyor musun?
Ben elimi yıkayacaktım sadece.
Ha.
Burası bizim şekerim.
Okulun tuvaleti burası.
Bak bak. Senin dilin ne kadar uzun öyle. Dikkat et, koparıverirler.
Ama bıraksana Pelin. Çirkin ördek yavrusu güzelleşmeye gelmiş. Aynaya bir baksın. Bu sefer de bizden olsun.
Bak kıyamadım şimdi ya. E yardım edelim o zaman. Tut.
Ne yapıyorsunuz ya?
Ya.
Ya bıraksana. No, no.
Dur.
Bırak.
Ya kıpırdama. Taşıracağım bak.
Ne yapıyorsun?
Ya taşırdım bak. Ya daha anlık yapacağım.
Ya bırak.
Aa, bak çok güzel oldu.
Bak. İyi. Kıskandım vallahi o derece yani. Neyse. Derse geç kalma şekerim, tamam mı? Hadi.
Havalara bak.
Bu ne abicim ya?
Takılmayın beyler. Moral bozmaya çalışıyorlar.
Sandalye bulun gelin. Arkadaşım boş mu sandalye?
Müsait değil arkadaşım.
Sandalye boş mu?
Maalesef dolu.
Şu?
O da dolu.
Sandalye boş mu?
Hayır, arkadaş gelecek.
Hayırdır, yolculuk nereye?
Çekilin önümden. Lakabım kamyon. Ezer geçerim. Okul içerisinde trafik terörü yaratmak istemiyorum.
Ayna karşısında mı çalışıyorsun bu lafları ha?
Eh çekil be.
Ya nereye ya, tatlı tatlı konuşuyorduk.
Bela mı istiyorsun?
Arkadaşım bir soru sordu. Neden cevap vermiyorsun ha?
Kantine. Tost alacağım. Oldu mu?
Bak ya. Aksiliğe gel. Tost kalmadı.
Kalmadı. Olsa dükkan senin. Hadi şimdi geldiğin yere geri dön canım. Hadi. Hadi canım, hadi.
Görüşeceğiz.
Görüşelim.
Arkadaşım derdin ne senin?
Hala anlamamış. Gözünün üstünde kaşın var. Nefes alıyorsun.
Ve nefesin de çok kötü kokuyor be oğlum.
Burnumuzun direğini kırıyor.
O burun hakikaten kırılacak şimdi ulan.
Hadi o zaman.
Hadi lan. Hadi lan. Hadi.
Ya.
Niye oyalanıyorsunuz çocuğum burada? Zil çaldı, duymadınız mı? Kantinde de mi çaldıracağız? Herkes sınıfa.
Kenan Hoca size yan yana oturma cezası verdi herhalde. İyi de yapmış. Sen şimdi sözlüğe de çalışmışsındır. Hadi bakalım tahtaya.
Hocam ben kalkmasam fazla çalışamadım da.
Caner, sen kalk o zaman.
Hocam ben hiç çalışamadım.
Ne oluyor size?
Ne yaptınız siz? Ne yaptınız ya?
Sevdik hocam. Sizi çok sevdik. Suç mu işledik?
Çocuklar verin bakalım şu suç aletlerini.
Al abi al. İşimiz bitti zaten.
Duru Hanım, sizinle de sonra konuşacağız bu durumu. Elimden öyle kolay kurtulamayacaksınız. İşaretmiş. Hocam, müdür bey sizi çağırıyor. Müfettişler.
Biliyorum, biliyorum. Çıkıyorum.
Hayat ne tuhaf. Tam bir şeyleri yoluna koydum galiba diyorsun. Bu sefer oldu işte dediğin an amansız bir rüzgar çıkıp ilmek ilmek ördüğün her şeyi dağıtıyor. Seni önüne katıp sürüklerken hiçbir şeye de acımıyor. Sonra dönüp bakıyorsun, her şey geçmiş, gitmiş. Çektiğin acı, yaşadığın mutluluk, her şey eskide kalmış. Kala kala elde var hayat diyorsun.
Buyurun Kenan Bey. Şöyle geçin.
Burası iyi efendim. Çok fazla kalacağımı sanmıyorum.
Soruşturmanın selameti açısından bir netice alıncaya kadar öğretmenimiz Kenan Dağaşan açığa alınacaktır.
Ne oldu Ayşegül?
Kenan Hoca.
Ne oldu söylesene.
Kenan Hoca'yı açığa aldılar.
Ne?
Söylemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Hayır. Kararınıza saygı duyuyorum. Çocuklar! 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 Ayrılın bakın. Ayrılın! Ayrılın! Ne oluyor? Yeter be yeter!
Hocam hep tutuyorsunuz, bunlar da kendini bir halt sanıyor ya.
Uzatma!
Hocam bizim...
Uzatma!
Hadi gel.
Kes sesini. Şimdi son derse giriyorsunuz. Ben kafeye gidiyorum, orada sizi bekliyorum. Bitince dersiniz oraya gelin, tamam mı? Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı hocam.
Hiç fena değiller. Ama rebound'u almak için şut attıktan sonra pota altına koşmaları gerekiyor. Bu konuda bazı eksiklikleri var çocukların.
Sen bayağı anlıyorsun basketboldan.
Nasıl bayağı? Hocam ben bir aralar fırtınalar estirirdim.
Gerçekten mi?
Gerçekten. İstiyorsanız birkaç hareket göstereyim. Caner! Caner! Ver bakayım topu.
Hocam bir sıkıntı çıkmasın.
Ukalalık yapma. Ukalalık yapma, bir şey olmaz. Çocuklar, basketbolda en önemli şey konsantrasyon. İlk önce olay zihninizde bitecek. Bedeniniz zihninize adapte olacak. Şimdi size gösteriyorum. Açıl bakayım.
Hocam daha kalacak mısınız böyle? Metin hocam.
Hocam iyi misiniz?
Caner, Seyfi yardım edin oğlum. Yavaş, yavaş Yavaş.
Metin hocam. Ah Metin hocam, ah Metin hocam.
Ya ben dedim bir sakatlık çıkacak.
Kız, görüyor musun Ayşegül'ü? Kaptı ünlü basketbolcu Hayati, bir havalar, bir edalar. Unuttu hepimizi.
Kızım hepimiz unutsa yine iyi. Seyfiye'ye bile unuttu. Baksana garibime.
Ayşegül! Bebeğim ne olur geri dön. Bak ben buradayım. Unuttun mu beni bebeğim? Ne olur geri dön.
Ay Seyfi, seni unutmak mümkün mü ayol? Sağ tarafını unutsam sol tarafını unutamam ki. Ay hem bu kadar büyük bir şey nasıl unutulur değil mi? Ay seni artık dolmuşa, taksiye falan almıyorlar değil mi? Keşke zamanında verseydim birkaç gram be. Neyse. Aa, aa.
Çocuk da yakışıklıymış ha. Şöyle bak.
Haydi mandalina. Yerli mandalina. Washington mandalina. Abla ister misin? Hayır! Olamaz!